Vajinismus ülkemizde sık sık görülen bir bozukluktur ve vajinismus kadın cinsel işlev bozuklukları arasında sınıflandırılmakla birlikte her iki eşin cinsel ve ruhsal sağlığını oldukça olumsuz etkileyen bir hastalıktır. Şimdi bu alanda danışmanlığını başarıyla sürdüren Belkıs Rüzgar Çevik'e mikrofonu uzatıyoruz.
İyi günler. Haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz değerli izleyiciler. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişirken bu gelişime katkı veren sektörler var, değerler var. O değerlerin başında gelen tabii ki çok önemli. Hayatımızdaki varlığıyla, oluşumuyla aslında insanlığa insanlık katan bir değer. Kadın. Kadın deyince anne, anne deyince yine kadın sağlığını konuşacağız. Çok önemli bir konuğumuz var dedik. Daha doğrusu kendilerini konuyuz. Dünyaya verdiği hizmette bugün bizim de ilgimizi çeken çok değerli bir şahsiyet var. Efendim, vajinismus e, rahatsızlığının danışmanı.
Evet.
Doğru mu ifade ettim? Değerli şahsiyet Belkıs Rüzgar Çevik. Efendim nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Biz sizi gördük, çok daha iyi olduk.
Biz de aynı şekilde.
Ee, nüfusu küçük, insanları şirin, çok önemli bir ilçeden siz gerçekten çok önemli bir sorumluluğu yerine getirerek biraz önce ifade etmiş olduğum dünyanın da Türkiye'nin de belki birçok konuda ön yargılı olduğu vajinismus rahatsızlığını konuşacağız sizinle.
Evet. Hı hı.
Öncelikle kısaca ben bir sizi tanıtmak istiyorum efendim.
Hı hı.
Belkıs Çevik, Rüzgar Çevik kimdir? Çok kısa efendim.
Ee, merhaba tekrardan. Ee, Dicle Üniversitesi mezunuyum. Aile danışmanıyım. Ee, Yeditepe Üniversitesi'nden aile danışmanlığı, Beykoz Üniversitesi'nden yaşam koçluğu sertifikası aldım. Ee, Boğaziçi Enstitüsü'nden oyun terapisi eğitimi aldım. Oyun terapisi çocuklarda kullanılan bir psikoterapi tekniğidir. Ademar Eğitim Kurumlarından İsviçre Bern Üniversitesi ile anlaşmalı cinsel danışmanlık eğitimi ve sertifikası aldım. Ee, CİSED'den Cinsel Sağlık Enstitüsü Derneği'nden psikoterapi aldım. Psikoterapi eğitimi aldım. E, rüyalarla psikoterapi eğitimi aldım. Cinsel terapi eğitimi aldım. Kayıp ve yas terapisi eğitimi aldım. Ee, uzun bir süredir vajinismus üzerine danışmanlık yapıyorum. Son iki yıldır pandemiyle birlikte online danışmanlık da yapıyorum. Çalışan danışanlarım, yurt dışından danışanlarım ve il dışından danışanlarım online danışmanlık tercih ediyorlar.
Ediyorlar. Aslında tabii konu önemli. Öncelikli bir konu değerli izleyiciler. Çünkü aslında e, insanın ölümünden yaşamına kadar geçen süreçteki yaşam enerjisi cinsellik olarak tabir ediliyor.
Tabii.
Tıpta böyle. Yani ölümümüzden e, yaşamın son noktasına kadar devam eden bir enerji.
Evet. Konuşulmayan bir konu.
Toplumların konuşulmayan bir konu.
Hı hı.
Toplumların varlığı, huzurlu olması, ülkelerin de huzurlu olması aslında sağlığa, sağlığın da bu bölümüne bağlı diyebilir miyiz?
Hı hı. Hı hı. Aynen. E, Şey, aynı şekilde çok güzel tarif ettiniz. E, konuşulmuyor, saklanıyor, gizli tutuluyor ve dolayısıyla e, bu durum e, patolojik bir duruma dönüşebiliyor.
Öteleniyor mu?
E, vajinismus da e, Türkiye'de her on kadından bir tanesinde görülen bir problem. E, Batı ve gelişmiş ülkelerde yüzde bir iken bizde yüzde on.
on civarında.
Tabii.
Sizin ama
Vajinismus nasıl ortaya çıkar? E, toplumun kalıp düşünceleri, ayıp ve günah, e, ayıp, yasak ve günah kavramları, bekareti kaybetme korkusu, cinsel bilgi eksikliği, taciz, ilk gece kanaması olmazsa ne yaparım korkusu gibi nedenlerle ortaya çıkar.
çıkıyor. Aslında ülkede çok konuşulmayan bir konu.
Hı hı.
Ama oysa bütün e, e, hanımların özellikle yaşayabilme ihtimalinin olduğu bir durum.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi tabii değerli izleyiciler, ülkeleri aslında e, mutlu etmenin çok önemli yöntemleri var. Bunların en başında tabii ki bir ailenin mutlu olması gerekiyor. Bir aile demek iki kişiden oluşan, çiftiden oluşan aile.
Hı hı. Hı.
Yani bu vajinusmus durumu çünkü olumsuzluğu o aileye de yansıyor bildiğim kadar.
Evet.
Yani bir kadın rahatsız olunca eşiyle ilişkiye giremeyince e, ilerleme durumu, yani karşılıklı saygı sevgi durumunda bir çatlaklık mevcut.
Hı hı.
Ne, nasıl bir durum olabilir böyle e, bir sonuçta? Mesela ailelerde bu büyük sorun yaratıyor mu? Sizin danışanlarınız size hangi sorularla geliyor? Değerli izleyiciler, bu önemli bir konu dedik ki vajinusmus ülkemizde değil sadece dünyadaki tüm kadınların e, potansiyel olarak yakalanma riskinin olduğu bir durum. Hal ve durum böyle olunca da bu duruma biz de eğildik. Okuyuculardan gelen yoğun talep üzerine konunun danışman olarak uzmanını, şu an online hizmetini de sürdüren, değil mi efendim, sosyal medyadan değerli sağlık danışmanı Belkıs Rüzgar Çevik'e kadar ulaştık. Ee, şunu sormak istiyorum. Şimdi tabii e, mutlu ülke, mutlu toplum, mutlu aile ile o e, ilerleyebiliyor. Mutlu aileyi yaratmanın bir yolu da sağlıklı cinsel yaşamdan geçiyor. Doğru mu efendim? Hı hı. Sağlıklı cinsel yaşamın sürdürülebilir olabilmesi için de mutlaka bu vajinusmus konusunun incelenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Bu nedenle e, Sayın Çevik'e sormaya başlayacağım. Soru cevap gideceğiz. Konunun uzmanı kendisi olduğu için. Öncelikle e, şunu sorayım hocam. Diyor ki vajinusmus nedir, nasıl ortaya çıkar?
Vajinismus, e, vajinanın istemsiz olarak kasılması sonucu cinsel ilişkiye girememe problemidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre vajinaya parmak, fitil, tampon ya da herhangi bir yabancı cismin, eşinin penisi dahil hiçbir şeyin girdirilememesi olayıdır.
Vesaire.
<clears throat> Evet.
Bu, bu sorun kişide, kadında nasıl bir e, e, sıkıntı yaratıyor efendim sizce?
E, nasıl vajinusmus nasıl ortaya çıkıyor? E, vajinismus e, toplumun baskısı.
Ee,
Biraz ön yargılıyız bu toplum olarak bu konuda sanırım.
aynen.
Açılamama, tabularımız var.
Ayıp ve yasak, günah kavramları.
En büyük engel ayıp. Oysa
Ee, ayıp ve yasak olduğu için burada bir şema geliştiriliyor. Şema geliştirildiği için de bu ayıp ve yasak günahsa evlendikten sonra da bu hala devam ediyor.
ve öyle bir toplum baskısıyla genç kızlarımız, hanımlarımız, yeni evli çiftler çoğu kez bu sorunu açamıyorlar mı diyorsunuz?
Hı hı. Hı hı. Aynen. Bekareti kaybetme korkusu. Hani bekaretini kaybetmemelisin e, şeması yine aynı şekilde evlendikten sonra da devam ediyor. E, cinsel bilgi eksikliği. Çoğu insan kendi anatomisini, kadınların özellikle kendi anatomilerini bilmiyorlar. Benim doktor danışanlarım da var. Doktor, diş hekimi danışanlarım da var. E, biliyor ama o kadar e, şema ve kodlama negatif hipnozla dolular ki bunu e, gerçek hayata geçiremiyorlar.
Geçiremiyorlar.
Aynen.
Devam edelim hocam.
E, taciz, ilk gece kanaması olmazsa ne yaparım korkusu.
Bu korkulardan dolayı diyorsun.
Evet, ilk gece kanaması olmayabilir, onu da belirtelim. Gibi nedenlerle toplumda ortaya çıkıyor e, ve danışanlarım bana şunu söylüyorlar. Biz evlendik, böyle bir sorun olduğunu bilmiyorduk. E, O anda ilk gece e, ilişki denemesi sırasında çıktı ve sonra araştırdık, birlikte olamadık, araştırdık ve bunun vajinusmus olduğunu öğrendik diyorlar. Yani ilk gece ortaya çıkıyor aslında çoğu bayanda.
Ben ikinci soruma geçmek istiyorum hocam, müsaade ediyorsanız. Bu e, diyor ki bu bir psikolojik rahatsızlık mıdır? Vajinusmus?
Vajinismus yüzde doksan dokuz psikolojik bir rahatsızlıktır. yüzde bir anatomik bir sorun olabilir ama genellikle psikolojik bir rahatsızlık.
Psikolojik bir rahatsızlıktır.
Hı hı.
E, izleyiciler onu da merak edecek. Tabii tabii. Peki bunun bir tedavisi var mı?
Tedavisi vardır. Entegre tedavi yöntemleriyle vajinusmus tedavi edilebilir. Kişiye göre değişir, kişiye özeldir vajinusmus tedavisi. Bunlar nelerdir? Genel olarak bahsedelim. Kegel egzersizleri, nefes ve gevşeme egzersizleri, hipnoz yardımcı tedavidir. Akupunktur, eşli uygulamalar, davranışsal ve bilişsel terapi, yeniden yapılandırma. Yeniden yapılandırma nedir? Ee, yeniden yapılandırma e, bilinç dışı negatif düşüncelerin, e, negatif hipnoz durumunun e, bilince çıkartılarak e, düzeltilmesi durumu. Yani formatlanmasıdır aslında.
Formatlanması.
Beynin bilinçaltı düşüncelerin formatlanıp temizlenip yerine gerçek bilgileri aktardığınız zaman e, danışanlar Kendiliğinden iyileşiyorlar. Tabii bu entegre tedavileri kullanıyorum.
İyileştirmiş oluyorlar. Efendim tabii e, Sayın Belkıs Rüzgar Çevik'le vajinusmus konusunu e, e, irdelemeye devam ediyoruz. Sorularım var. Bitince daha biraz daha açmak istiyorum. Hocam devam ediyor. Başka bir merak edilen yine okuyuculardan gelen soruları yöneltiyorum size ben.
Hı hı.
E, vajinusmus tedavi yöntemleri neler ve siz e, ne yapıyorsunuz bu konuda?
Kişiye özel tedavi teknikleri uyguluyorum. Herkes aynı tedavi uygulanmaz.
Uygulanma.
Tabii.
Kişiye özel. Bunu da geçtik.
Tabii kişiye özeldir. Genel tedavi şekillerini söyledim.
Diyor ki hipnoz ile bunun tedavi yöntemi mümkün müdür?
Hipnoz sadece hipnozla tedavi edilmez. Hipnoz sadece yardımcı tedavi tekniğidir.
Yardımcı tedavi tekniğidir.
Tabii.
Siz önerir misiniz hipnoz tedavi olmasını, böyle bir e, rahatsızlık yani önerme imkanınız var mı?
Ben e, hipnoz yöntemini kullanıyorum ama hı hı, e, basit düzeyde.
Kullanıyoruz.
E, zaten negatif hipnoz e, oldukları yöntemiyle o negatif hipnozu e, değiştirebiliyorsunuz ama yardımcı tedavi olarak ana tedavi değildir hipnoz yöntemi.
Değiştirelim. Ana tedavi de yardımcı bir tedavi yöntemidir.
Tabii yardımcı. Hı.
Evet, peki e, peki vajinus ameliyatı diye bir e, şey söz konusu mu efendim?
Vajinismus ameliyatı diye bir şey yok.
Yok böyle bir şey. Yanılgıya düşüyorlar.
Evet.
Bu sorularda böyle.
Bana bana gelen danışanlarım, kızlık zarını aldıranlar, e, vajinaya botoks yaptıranlar, belden anestezi alanlar e, ve vajina genişletme ameliyatı yaptıran danışanlarım geliyor ve sonra hala bu sorunun devam ettiğini söylüyorlar.
Alanlar.
E, vajinismusun e, ki kendisine uygun yöntemlerle düzeltiyoruz. Yani bu, bu yöntemler vajinismus tedavisi değildir.
Tamamıyla temassız e, bir yöntemle düzeltiyor değil mi efendim?
Tabii.
Yani psikolojik bir tedavi, psikoterapi,
Psikoloji, psikoterapi ama psikoterapi ağırlıklı fakat buna işte cinsel e, bilgi e, cinsel bilgi verme, e, dediğim gibi aynen akupunktur önerme, hı hı, nefes tabii.
bilgilendirme, rahatlatma. Evet. Değerli e, izleyiciler, aslında tabii biz e, bu konuyu hocamla birlikte, hocam diyorum artık çünkü sağlık danışmanı kendisi, sağlık bilimleri e, fakültesi mezunu olduğu için uzun yıllardır da bu konuda danışanlarına gerçekten de büyük hizmetleri, emekleri dokunmuş. Sosyal medyaya girip araştırabilirsiniz. Bir bayan erkeğin bu konu konuşması, açması gerekiyor. Biz yargılarla artık yaşayamayız. Yargılarla yaşadığımız sürece gelişmemiz engel. Bu tıbbi bir konudur. Bu nedenle ben sordum, hocam kırmadı sağ olsun. Hocam dedi ki bir bayanla da konuşmayı tercih ederim ama madem siz gazetecisiniz ben size bu konuyu ben rica ettim. Hocamla buradayız ve konuşuyoruz.
Evet.
Devam edelim hocam kaldığımız yerden. Konuşulması gereken bir konudur. Peki bunun bir e, psikolojik tedavi yöntemi var dediniz. Kaç gün sürer tahmin? Onu da merak etmişim. üç gün, beş gün, bir gün, yedi gün.
Ortalama olarak yedi günde iyileşiyorlar.
E, yedi gün e, günlük seanslar yapıyoruz. yedi seansta iyileşiyorlar. Fakat tek seansta iyileşenler olduğu gibi yedi seansın üzerinde de iyileşme e, olabiliyor. Bu e, bireysel farklılıklardan dolayı seans sayıları da kişiye göre değişiyor.
Değişebiliyor.
Hı hı.
Aslında peki bunu gerçekleşen tedavi kalıcı oluyor mu? Yani sizin danışanlarınızdan e, danışıp da bu konuda rahatsızlığını giderdiğiniz bir kişi e, daha sonrası geri dönüşle bunun tedavisi şu kadar sürdü tekrar etme şansı var mı onda?
Hı hı.
Ne kadar sürüyor tedavi?
Benim e, bende iyileşen danışanlarım bana tekrar gelip e, işte bizde tekrar nüksetti diyen olmadı. Fakat başka ha, hipnoz, tek seanslık hipnoz tedavisine gidip e, tekrarlayanlar olabiliyor.
Olmadı.
E, ya da kısa süreli, örneğin e, danışanın iyileşme süresi yedi seansa siz buna üç seans verirseniz bunda yarım yamalak iyileştiği için tekrarlayabilir. E, bu danışanlar bana geliyorlar. İyile, e, tekrar başlıyoruz sil baştan.
Evet.
En, entegre tedavi yöntemleriyle kalıcıdır.
De, entegre tedavi.
Hı.
Nedir entegre tedavi?
Yani entegre derken tek bir yöntem değil. Yani sadece hipnoz değil, sadece psikoterapi değil. Ee, burada bütün yöntemleri bir arada kullandığınızda, bütün teknikleri bir arada kullandığınızda bu daha kalıcı oluyor.
Oluyor. Teşekkür ee, say Evet, aile danışmanı e, Belkıs Rüzgar Çevik de e, vajinismus üzerine söyleşimiz sürüyor. Kendisi bu konuda şu ana kadar aydınlattığı sorulara ilave olarak yine birkaç sorumuz daha var. Onları da soracağız hocamla birlikte, e, daha doğrusu danışman, aile danışmanla birlikte e, röportajın sonlarına doğru inşallah yaklaşırken de yine e, bakalım neler ortaya çıkıyor. Diyor ki e, vajinusmus tedavisi kalıcı mıdır dedik. Orada kaldık. Oradan devam edeceğim efendim.
Evet, e, vajinusmus entegre tedavi yöntemleriyle kalıcı olur.
Kalıcı mı sizce? Entegre tedavi yöntemi ile kalıcı olur.
Tabii. Tek bir yöntemle değil, entegre tedavi. Yani burada mesela tek bir vajinus e, hipnoz yöntemi değil. Ya da tek bir, birkaç yöntem, tabii birkaç yöntemle daha kalıcı olur.
Birkaç yöntem, birkaç tedavi yöntemi. Evet. Peki.
Genellikle de kalıcıdır. Tekrarlamaz.
Diyor ki yine başka bir soru, başka bir okuyucumuz, aslında biz öyle soracağız mı? Okuyucuların talebini değerlendiriyoruz. Ee, bu tedaviyi gören e, kadınlar normal yolla doğurur iseler daha sonra diyor vajinusmu tekrarlar. Yani önceden vajinusmus olup daha sonra normale dönmüş ve normal doğum yapıp sonrasında bu, e, bu rahatsızlığı yaşama riski var mı?
Genellikle tekrarlamaz.
Genellikle tekrarlamaz.
Tabii yani hiç tekrarlamaz, yüzde yüz kesin tekrarlamaz diyemeyiz ama genellikle tekrarlamaz tabii.
Ama genellikle çok daha net bir cevap.
Hı hı.
Ee, peki çok merak ettiğim, herkesin merak ettiği bir şey. Bunun ilacı var mı? Siz e, Vajinismus rahatsızlığının bir ilacı var mı?
İlacı yoktur. Ee, benim danışanlarım bana geliyorlar. Hocam biz eczaneye gittik, böyle bir ilaç araştırdık. Eczacı bize bunun bir ilacının olmadığını söyledi. Ya da doktora gidiyorlar, işte ilaç istiyorlar. Ee, bunun bir ilacı yoktur.
İlacı yok.
Tabii.
Efendim son sorumu, bu bölüm medikal son soru diyor ki şöyle devam edeyim, buraya bakmak durumundayım değerli izleyiciler. E, tedaviyi genelde bu ön yargılar nedeniyle toplumdaki baskı nedeniyle erteleyenler çok. Şu an belki de bu rahatsızlığı yaşayıp ama toplum baskısıyla, aile baskısıyla erteledi. Ertelemek doğru mu bunu?
Ee, ertelemek doğru olmaz. Neden doğru olmaz? Ertelendi, böyle kişi bunu ertelediği zaman bu kişinin iş hayatına, sosyal yaşantısına, ailesi olan ilişkilerine ve eşiyle olan ilişkilerine yansır. Bunu, bu zaten erteleme ve kaçma hastalığıdır. Ertelemeden en kısa zamanda danışanlarımızın bunu çözmesini bekleriz.
Öneriyoruz.
Evet.
Efendim şimdi değerli danışman e, Sayın Çevik'le vajinismusu konuştuk. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Ee, sevgili hocam, merak ettiğim birkaç e, konu var. Yani bu önemli bir konu. Buna benzer birçok danışmanlığınız da var. Siz bir aile danışmanısınız.
Tabii.
Biraz da o konudan e, sizden bilgi almak istiyorum.
Hı hı.
Size şu an danışanlarınız sadece bu konuyla ilgili mi talepte bulunuyorlar? Başka hangi konularda müracaatta bulunuyorlar size? Başka hangi konuda insanlara danışıklık yapıyorsunuz? Öyle mi diyor, deniyor size? Danışmanlara danışmanlık hizmeti veriyorsunuz.
Evet.
Başka hangi konularda?
Ben e, cinsel işlev bozukluklarının tamamına, cinsel işlev bozukluklarına bakıyorum.
Ekrana da bakalım efendim.
E, fakat tek bir alanda e, bakma nedenim e, daha başarı oranımın daha yüksek olması. Spesifik bir alanda e, çalıştığınız zaman e, danışanlarınıza daha çok faydalı oluyorsunuz. Ama bazen e, vajinismuslu danışanlarımın e, e, eşlerinde e, sorunlar olabiliyor. Cinsel işlev bozuklukları olabiliyor. Ben onlara da yardımcı oluyorum.
Ee, çünkü bu bir e, aile sorunu. Yani bu sizin şu an e, danışmanlığını yapmış olduğunuz vajinusmus rahatsızlık aile bir sorunu.
Hı hı.
Aile çiftten oluşuyor. Çiftin birinde sorun varsa öbürü olumsuzluk etkiliyor. Siz bu sorunu çözdüğünüz zaman ailenin de sorunu çözmüş oluyorsunuz. Yani ailede sorun çözülünce mahalleye huzur geliyor. Mahalleye huzur gelince topluma, topluma huzur, ülkeye huzur geliyor. Haliyle aslında dünyanın e, aşmak istediği önemli bir konu.
Tabii.
Peki sizin ilave etmek istediğiniz bu bölümde bizim e, sormaya belki düşünemediğimiz bölümler varsa buyurun efendim.
Ee, şöyle, benim danışanlarım internette e, vajinismus tedavisi nasıl yapılır deyip yazıyorlar. Sonrasında kendileri bu problemi çözmeye çalışıyorlar. E, ben onlara e, Bu internet bilgileriyle tek başlarına bu problemi çözmelerini önermem. Kesinlikle önermem. Genellikle de başarısız oluyorlar. Bu konuda profesyonel e, yardım almalarını öneririm.
Profesyonel yardım.
Aha.
Kulaktan dolma bilgilerle, internetten derleme bilgilerle diyorsunuz.
Tabii. Çünkü kişiye özeldir. İnternetteki bir bilgi kendisi için uygun bir teknik olmayabilir. Onun için profesyonel kişi burada onun için hangi teknik uygunsa onu kullanır.
Kullanıyorlar.
Tabii.
Şu anda siz de değerli aile danışmanı Belkıs Rüzgâr Çevik online hizmetini verdiriyor. Sadece Türkiye, Türkiye dışından da talepler geliyor ve online hizmetini veriyorsunuz, vermeyi sürdürüyorsunuz.
Evet.
İleriye yönelik bu konuda başka planlarınız var mı? Bunu geliştirme yönünde. Buradan bir müjde verebilir miyiz danışmanlarınıza? Bunu ilk kez Medya yirmi dörtten açıklama imkanınız var mı?
Ee, ileri ileri tabii ki var.
Yenilikler var mı?
Ee, ileriye yönelik e, daha kapsamlı çocuk, e, yetişkin. E, bunu ben tek başıma yapamam.
Ergen ya da ergen değil mi?
Ergen, tabii çocuk ve ergen e, bir psikoterapi merkezi açmayı düşünürüm. Ama bunu ben tek başıma yapamayacağım için yanımda farklı psikolog arkadaşlar, aile danışmanı arkadaşlar, sosyal hizmet alanında uzmanlaşmış kişilerle bunu yapabiliriz, başarabiliriz.
Evet. Efendim, verdiği ayrıntılı bilgilere çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Konunun sonlarına doğru yaklaşırken aslında e, özellikle pandemiyle birlikte dünyada başlayan stresli günleri insanların esir almasından sonraki süreçte danışmanlar çoğaldı. Yani online danışmanlar, aile danışmanı, efendim, yaşam koçları çoğaldı, psikolojik danışmanlar, hepsine buradan danışmanlar hakkıyla sürdürenlere sizin nazarınıza çok teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Ee, Belkıs Rüzgâr Çevik Hanım'ın vajinusmus üzerine gerçekleştirdiğimiz röportajda hoşça kalın, iyi akşamlar diliyoruz. Sevgili hocam, varsa mesajınız alalım.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Bu kadar.
Başarılarınızın devamını dileriz biz de aynı şekilde.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Efendim, haberin olduğu her yerde olmayı sürdürmek koşulu ile ne dedik? Türkiye'nin gelişimine, büyümesine aslında e, katkı veren sektörler var. O sektörlerden biriyle bir sağlık sektörünün e, bu konuda danışmanların biriyle görüşmüştük. Hoşça kalın diyoruz. Hayırlı geceler.